Pakistan'da kumaşı üret, Ürdün'de fermuarı dik, Mısır'da birleştir, Amerika'ya tarife ve kota olmadan gönder. Müthiş bir şey. Biz buna tedarik zinciri yönetimi adı koyduk. Eğlenceli de oldu. İyice işi abarttık. Dünyanın her tarafında bunu yapmaya başladık ve ucuza da geliyordu. Ama o zaman konteyner beş yüz dolardı. Şimdi oldu dört bin. on iki bin beş yüze de çıkıp geri geldi. Oldu yani. Şimdi dolayısıyla bu işler artık zor. Öyle kolay değil. Kolay olmadığı için insanlar yakından tedarik etmeyi uygun buldular. Bu sadece pandemiyle alakalı bir şey değildi. Pandemi bizi kartların tekrar dağıtılmasını sağladı. Şimdi buradan hareketle, buradan görmüyorsunuz, Türkiye Cumhuriyeti ithalatta maşallah olan bir ülke. Yani iki bin otuz beş yılında dört yüz milyar dolara yakın ithalat yapacak. İhracat dediğimiz zaman da pek öyle ön sıralarda değil. Yani diyoruz ya biz ilk bilmem kaçta değiliz, değiliz yani öyle. Yani ilk otuza falan giriyoruz tabii ihracat konusunda. Ama <clears throat> buradan bakıldığında net olarak söyleyebilirim ki sadece hiçbir şey yapmadan bu hızla gitsek ihracatçılar var aramızda. Onların sayesinde bizim şöyle diyeyim size, ithalat, ihracat eşitliğini önümüzdeki on on beş yıl içerisinde sağlama imkanımız bulunuyor. Ama ülkenin ekonomisi bir buçuk trilyon dolarlık kalacak. Yani bu şekilde kalacak. Buna razıysak sıkıntı yok. O zaman ne olacak? Döviz kuru baskısı da üstümüzden kalkacak. Çünkü döviz girdisi ile döviz çıktısı arasında bir eşitlenme olacak. Turizm gelirleri üstüne bal kaymak olacak. Bu kadar net. Yani eğer fazla bir şey yapmazsak. Hangi sektörler şampiyon olacak derseniz dünyada kimyevi madde ve mamulleri bir ama uzak ara. Yani bayağı bir uzak ara. Hani bir ara Manchester City gidiyordu ya, puanları toplayıp onun gibi bir şey. Hemen arkasından sanıyorum şey geliyor. E, otomotiv endüstrisi, elektrik, elektronik. Dördüncü sırada mücevherat var. Şaka yapmıyorum. Mesela kültür ve doğal inciler dünyanın altıncı büyük ihracat kalemiymiş. Size bu hazırlığı yaparken öğrenmiş olduk. Ben de şaşırdım. Hemen arkasından makine aksamları, demir, demir dışı metaller falan. Hububat, mububat işi, yani gıdayla alakalı işler ilk onda ama ilk beşte değil. Ne kadar çok fiyat artışı olsa da yukarıdaki sektörler ileride, benim anladığım kadarıyla Bandırma'da bunların önemli bir kısmı var ya da yükleniyor. O yüzden yani iyi yerdesiniz. Yani sonuçta Şampiyonlar Ligi'nin içindesiniz. Şimdi gençlere söylüyorum çünkü benim yaşımda olanlar artık öğrendiler bu işi. Biz de iyi dayak yedik. Her söylenene inanmayın bir kere. Neden? Ben arkadaşlar iki ay içerisinde altı kere Avrupa'ya gittim. Merak etmeyin, üşümüyorlar. Tamam mı? Tezgahta da mal var. Onu söyleyeyim yani. Kusura bakmayın. Neden? İşte evlendim bir kere bir buçuk ay evvel yani. Gittim Fransa'da. Neden biliyor musun? Burada pahalı olacağını anladım da o yüzden.
Hatta şöyle bir deney yapacağım. Oğlum Nottingham'da okuyor. elli pound vereceğim ona. Tamam mı? elli sterlin. Ben de elli sterlin karşı Türk lirasıyla burada alışveriş edeceğim. Bakalım hangimiz daha fazla mal alacak. Şimdi dolayısıyla çapraz okuma yapın. Yani işte Avrupa'da, Avrupa işte Rus doğal gazına çok bağımlı. Okey, tamam. O zaman soruyu şöyle sorman lazım. Çapraz okuma. Tamam mı? Cross reading. Ne demek istiyorum? Avrupa doğal gaza ne kadar bağımlı? Birinci soru bu. Cevap veriyorum. Enerjide on bir nokta sekiz yüzde. Isınmada yüzde yirmi. Ha, o zaman şöyle bakacağız. Hangi ülke doğal gaza ne kadar bağımlı? Mesela yüzde beş bağımlı olan ülke var ama yüzde doksanını mesela Rusya'dan alıyormuş bunu. Abi şalteri kapar gider adam. Ona ne ki ya? Almam der. Bu kadar basit. Peki Akdeniz çanağı içerisinde Avrupa dahil Rus doğal gazına en bağımlı ülkelerden biri hangisi? Ne kadar güzel, hemen cevap veriyorsunuz abi. altmış beş milyar metrekübün yüzde otuz altısını Ruslardan alıyoruz. Dolayısıyla konuşurken dikkat etmek lazım. Lozan'daki gizli madde gibi, tamam mı? Ha, T V yüzdeydim. Reklam arası oldu. Oğlum gizliyse sen nereden biliyorsun dedim. Tamam mı? Ya hoca işte tevatür falan. Ha? Yapmayın böyle. O yüzden dediğim gibi mutlaka bir cross reading, yani bir bilgiyi çapraz birçok yerden sorgulayın. Doğalgaz deposu dolu Avrupa'nın. Fatih Birol'un dediği gibi gelecek seneye kadar problem çözülmezse problem başlayacak. Yani Rusya-Ukrayna meselesinde eğer saygıdeğer Putin'e bir onurlu geri çekiliş hakkı verilmez ise o zaman işler sarpa sarar. Ben onu kabul ediyorum. Ama bu sene için bir problem yok. Şimdi bu senenin gündemi şu. Bir, nadir elementlere erişim. Ciddi sıkıntı var. İki, kritik girdilerin, yani yarı iletken. Ya ne araba bulunabiliyor, ne traktör, ne pasaport. Biliyor musunuz onu? Ya şu enteresan. Şu beş santimetre ile on beş santimetre arasında değişen mikroçiplere kaldı. Yok ama ya ortada. Biliyor musunuz? Otomotiv sanayine milyonlarca sahte çip satmışlar. Bu da bu tür bir şey. Sahte çip yani çalışmayan koyuyorsunuz falan filan. E, ihracat yasakları, yerli üretim. Çok iyi hatırlıyorum, bir hanımefendi ticaret bakanımız vardı. Bir gecede kamyonlardan, gemilerden unları indirdi. Ha? Niye diye sorduk, ekmek fiyatları artacak diye. Ne oldu ekmek fiyatları? Arttı. Anlatabildim mi? Yani bunlar çözüm değil ya. Ama yapacak insanlar bunu. Yurt içinde üretim, ben bunu destekliyorum. Özellikle Sanayi Bakanımızın bu yarı mamul konusundaki üretim ısrarını ben de ısrar ediyorum. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin ithalatının çok önemli bir kısmı aramalı. E biz bunu burada yapmalıyız. Ben bunu, burada bunu yaparsak eğer, bakın atın üstündeyiz. Yani bu bizim için çok önemli. Gıda milliyetçiliği çok tehlikeli. Avusturya'ya gittim beş hafta evvel. Adamlar diyorlar ki biz kendi kendimize yetmeye karar verdik.
İhracat falan da yapmayacağız, ithalat da yapmayacağız. Kendi kendimize yeteceğiz. Herkes bu teknolojiler üzerine gidiyor. Buna bir dikkat etmek lazım. Şimdi tehlikeli yere geldik. Hazır mısınız? Şurada diyor ki tedarik zincirinde acilen yeniden yapılandırma yapmaz ise başı belaya girecek olan iki tane section var. Bir tanesi çok yüksek, öbürü yüksek diye yazıyor. Yüksek ihtimalde yapması lazım. Bunlardan bir tanesi ilaç ve eczacılık. Yani iki numara deri, tekstil, hazır giyim. Deri sektörü büyük tehlikede. Deri sektörü Türkiye'de şöyle diyeyim size yok olma tehlikesinde. Yani yok olma tehlikesi. Çünkü kimse hayvan kesme işine şey bakmıyor artık. Avrupalılar falan da yani şey yaparsın. Yani işte al işte sığırı kes bilmem. Bir tek şeye yarıyor. Ürettikleri jellerden ilaç yapıldığı için oradan bir kurtarırı var. Hemen altına iletişim ekipmanları geliyor. İletişim ekipmanlarını artık ta öyle Güneydoğu'dan, Tayvan'dan bilmem herkes burada yapmaya çalışıyor. Latvia'ya gittim ben geçenlerde. Harıl harıl yapıyorlar, haberiniz olsun. Avrupa Birliği'nden muazzam fonlar almışlar ve fiber optikle beraber, yani fiber optikte bilgi geçmesini hızlandıran artık aparatlar üretiyorlar falan. Bunu da telekom şirketlerine satıyorlar, haberiniz olsun. Yani böyle işler yapmak isteyen varsa öne açık. Öbür tarafta baktığımız zaman sağlık ekipmanları var. Çok ciddi. Göremiyorum onu buradan bakayım. Ee, mobilya. Allah'tan şanslıyız. Çünkü yani mobilya talep eden ülkelere inanılmaz yakın bir yerdeyiz. Yani mobilya talep eden ülkelere yakın olduğumuz için şu an mobilya sektörüne çok ciddi bir şey geliyor. Bir ara kötü gidiyorlardı, şimdi sıyrıldılar.